Terörist yakalandı.
Evet, çok şükür.
Çok şükür yakalandı. Polis teşkilatına, istihbarat birimlerimize ayrıca teşekkürlerimizi iletelim.
Evet.
Hepimizi rahatlattı bu gelişme. Türkistanlılara da rahatlattığını düşünüyorum.
Özelde Doğu Türkistanlılar ama genelde Türk dünyası, Özbek, Kırgız, Kazak, Uygur kardeşlerimiz 15 gündür bir töhmet altında, bir iftira ile karşı karşıya. Suçlu şahıs vardır, suçlu millet yoktur, suçlu toplum yoktur ya da suçlu devlet yoktur. Bunu öncelikle vurgulamak isterim. Bugün çok şükür gece yapılan operasyonla teröristin Uygur Türk'ü ya da Doğu Türkistan'da olmadığı bir kez daha açıklanmış oldu, aydınlanmış oldu bu operasyonla. Tabii teröristin kimliğiyle ilgili ben hiçbir ifade kullanmayacağım. Çünkü o mağduriyeti 15 gündür iliklerine kadar yaşayan bir insan olarak Türkiye gibi bizim son kalemizde, son sığınağımızda, evimizde hiç hak etmediğimiz bir ithamla, iftirayla, bir kısım medyanın yanlış haberiyle saldırıyla karşı karşıya kaldık. Tabii bunun Türkiye'de kalması bir yana, bunu uluslararası ajanslar, işte en önemli ajanslar referans alarak, Türkiye'deki bu açıklamaları referans alarak reina saldırganı terörist Uygur Türk'ü diyerek bütün dünyada Doğu Türkistanlarla ilgili çok olumsuz bir imaj yarattılar. Bu hem 30-35 milyon Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi hem 3 milyon muhaciretteki, diasporadaki kardeşlerimizi hak etmediği şekilde mahcup etti. Eziklik hissettik. Ama bugün itibariyle ben Sayın İçişleri Bakanıma Süleyman Soylu Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten sözünün eri ve görevini layığıyla yerine getirdi. Bugün terörist yakalandı ve hepimiz rahatladık.